Efendim?
Selamun aleyküm Serkan abim. Abicim Dichic TV için benden bir hafta içinde Paris'in en eğlenceli, en dinamik, sektöründe en başarılı adamlarını bulmamı istedin. Ben de güzel abim için o adamları buldum.
Güzel. Anlat bakalım. Dinliyorum. Kimmiş bu adamlar?
Bir numaralı adamımız Yaşar Bazencir. Abim Yaşar Paris'in tek profesyonel sunucusu diyebilirim. Sanat, kültür ve modada Yaşar'ın üstüne kimse yok. Aynı zamanda Yaşar bir şair. Değişik TV'de senin yanında olması gereken bir numaralı adam Yaşar diyebilirim abi. İki numaralı adamımızın ismi Volkan. Onu zaten bütün Paris tanır abicim. Hatta hatta ona kimse Volkan demez. Le Bon Coin Volkan derler. Paris'te yeni açılan iş yerlerinin tanıtımlarının neredeyse hepsini o yapar abicim. Değişik TV'de mutlaka bulunması gereken bir isim. Abicim 3 numaralı adamımızın ismi İrfan Yıldırım. İrfan, Dichic TV izleyenlere her hafta bir değil, iki değil, tam 3 sanatçı birden konuk alır abi. Yalnız abicim İrfan biraz sert durur. Ama gırgır şamatadır ha. Zaten görürsün. Dördüncü kahramanımız bir prenses abi. İsmi Esra. Vallahi abicim Esra şu an Bondy'deki deniz kuaförde. Abicim Esra böyle makyaj düşkünü, kuaför düşkünü. Ya kızı 5 saat takip ettim. 5 çeşit güzellik merkezine girdi çıktı. Bu yüzden en çok onu takip etmekte zorlandım abim. Abi olur da Değişik TV'de bu isimleri bir araya getirmeyi başarabilirsem Dichic TV Fransa'nın en çok izlenen kanalı olur yemin ederim. Neyse ben görevimi yerine getirdim. Seni seviyorum abicim. Bana ne zaman ihtiyacın olursa ben de herkes gibi yanındayım.